Gel sana mama vereyim gel. Sana vermiyor mu arkadaşım? O sana vermiyor mu? Gel ben de sana vereyim gel. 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 Gel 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 gel. Ye bakayım, yiyeceksin mi? Yiyeceksin, ekleyeceğim. Bırak onu, yiyor o kendine yiyor. Sen boş ver onu. Hala gözü arkadaşında. Arkadaşı bulmuş bir şeyler, onu yiyor. Aha geliyor da geliyor. Onun da gözü onda. O da geldi. <laughs> İkisi de tatlı, bu daha tatlı. İşte gel gel. Mamayı bıraktılar.